Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Berfin <laughs> taklidimi yapıyor Berfin arkadan. Bugün kameranın arkasında Berfin var.
Ben de buradayım.
Bir diğer Y K S sohbeti videosuyla karşınızdayım. Ancak Y K S sohbetine geçmeden önce birazcık size Berfin Toş'la yaşadığım hastane anımdan bahsetmek istiyorum. Daha sonra zaten derse geçeriz. Dersten çok bir tık hemencik hızlıca sohbet edelim. Belki biliyorsunuzdur, ben dizimi burktum yaklaşık üç hafta önce kadar. İşin tuhafı Berfin'in de sağ dizinde bir sorun var. Benim de sağ dizimde sorun var. Hastaneye gittik, neyse. Berfin'i röntgen cihazına yönlendirdi doktor. Beni de M R cihazına yönlendirdi. Berfin'inkini hemen söyleyeyim. Sağ dizinde bir şişlik vardı ve kıkırdak kaymasına bağlı, daha doğrusu büyümeye bağlı kıkırdak kayması. On sekiz yaşına kadar hoplayıp zıplaması yasak Berfin Hanım.
Hoplarsam, zıpla, zıplarsam direkt ameliyat. Acırsa.
Ameliyat deme, cerrahi müdahale ama on sekizden sonra.
Hayır, acırsa ameliyat işte öyle dedi doktor.
Evet, inşallah kötü bir şey olmaz da hani Berfin böyle bir şey yaşamaz. Sıra geldi bana, M R tecrübe, aman Allah'ım böyle bir şey olmaz. Aşağıya indim röntgen cihazlarının olduğu yere. Oradan içeriden dediler ki bana sıra al. Sırayı aldık. Yaklaşık beş saat kadar bir süre var. Daha sonra o beş saat ben sürekli ağladım. Berfin beni zor sakinleştirdi. Hatta topluluk sekmesinde gördüğünüz gibi Berfin beni mutlu etmeye bile çalıştı. Her neyse daha sonradan aşağıya indik. Adımı söyler, ben böyle bir şok. Aman Allah'ım orada bir tünel var falan.
<laughs> İlkdoğu Korkmaz.
Adımı söyler, ben çok kötü oldum. Bir de böyle sağlık alanında aslında normal hayatımda bu kadar hani duygusal bir insan değilim. Sürekli ağlamam. Ancak hastane konusunda ve sağlık konusunda sanırım biraz hassas olabiliyorum. on beş dakika kalmışım Berfin öyle söyledi.
Biraz.
Hastane konusunda öyle. Normalde ağladığımı görüyor musun videolarımda? Neyse. Başım e, havada duruyor, yani başım dışarıda, tüm vücut içeride ve şort giymiştim zaten bunun bilincinde olduğum için. Ay, röntgen cihazı böyle, yani o tünelin içerisinde çok gerildim, sürekli ağladım, ağlama krizine girdim ama için içine ağlıyorum yani. O ses çünkü rahatsız oldu, bir şey olacak, başıma bir şey gelecek diye korktum. Çünkü tünelin içerisindeyim, başım dışarıda ama kimse yok yani. Arka tarafta bir orada hani hemşire var, hani o bekliyor sonuçta. Çok gerildim. Neyse oradan da ağlayarak çıktım. Hep ağladım. Bütün gün aslında ağladığım bir gün oldu. Benim için zordu. Ancak sonuçlar bir hafta sonra çıkacak. Bir de şunu söyleyeyim. E, M R tecrübesi bana öğretti ki hayatta bazı şeyleri çok fazla hani abartıyoruz galiba. Hani Y K S'yi olsun, ne bileyim mesela ben sürekli kulağımı deldirmek istiyordum. Bir türlü cesaret edemiyordum. Sınavdan sonra inşallah e, bu yani istediğim şeyi gerçekleştireceğim. Neyse evet, <laughs> Berfin arkadan bana işaret yapıyor. Bu ara aksilikler bu arada beni buldu. Vlog çekemiyorum. Y K S günlüğüm de çekemiyorum. Bunun sebebi Casper'ım yine kırıldı. Son kez yaptırıyorum inşallah. Bir daha yaptırmayı düşünmüyorum. Artık yazın inşallah e, yeni bir tane almak istiyorum telefon. Neyse Berfin bana oradan kes kes yapıyor. Hemen hızlıca Y K S...
Üç dakika kaldı.
üç dakika mı kaldı? Tamam. <laughs> Kusura bakmayın, şu an size video çekmek için bunu yapıyorum. Yoksa telefon yapılana kadar bir hafta kanalda video olmazdı. Bu da hiç hoş olmazdı. Çünkü size karşı bir sorumluluğum var. Kendime verdiğim bir sorumluluk da var.
Tamam tamam.
O yüzden Y K S sohbetine geçiyoruz hızlıca.
Bırak. Anladık.
A Y T kısmında <laughs> <laughs> A Y T kısmında edebiyatı bitireceğim inşallah.
Küçük Emre.
Çok hızlı bir şekilde derslere geri döndüm. Tarihte Trablusgarp Savaşı'ndayım. Atatürk dönemine çok şükür geldim. İnşallah ilerleyeceğim ve oradan da sorular yapacağım diye düşünüyorum. A Y T coğrafyayı acilen tekrar yapmam lazım. Soru kaçırıyorum. T Y T kısmına gelecek olursak e, deneme üzerinden aslında yanlışlarımı kapatıyorum. Bol bol deneme çözmeye çalışıyorum. A Y T olsun, T Y T olsun elimdeki denemeleri aslında <laughs> bitirmeye çalışıyorum. <laughs> Ben tamam kesiyorum videoyu deyip rahat rahat konuşayım.
Çabuk.
Bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu videoda maalesef çok konuşamadım ama size böyle genel hayatımla ilgili bir bilgi vermiş olayım. Kusuruma bakmayın lütfen. İnşallah daha uzun videolarda görüşmek üzere. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın şimdi. Hoşça kalın. İnşallah daha uzun videolarda görüşürüz.